Bazen odak problemleri oluyor.
Tamam olur olur. Doktor gelin de olur.
Doktor gelin, psikolog gelin. Başka ne istiyorsun reis?
Yok o kadar yeter ya. Fazla bir tane istiyorum.
Sen şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim evlenmem mi gerekiyor yani?
Yani evlenirsen memnun olurum yani.
Ne kadar süre sonra mesela?
Mesela yarın.
Yarın mı? Ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben 5-6 seneye evlenmem. Samimi görüş.
Neden?
Yok çıkmaz.
Belli olmaz. Şu doktor gelin olabilir ha.
Maliyeci gelin diyorlar.
Şu doktor gelin var ya, bir de psikolog gelin.
Evet.
O olaya müdahale etsin.
Evet.
Aşk yaşarsan belki olur.
Yani ben bilmiyorum, bayağıdır da aşk yaşamıyorum baba, açık konuşmak gerekirse.
E tamam işte sorun orada işte. Onun için şimdi böyle konuşuyorsun.
Bu arada Betül Yavuz bir 100 bit daha yollamış kendisi. Demiş ki Ömer amcacığım bir dahakine gelirim, hatta hemen gelin misafir edeyim sizi demiş. Belki yayını izliyordur baba. İzlemez mi diyorsun?
Şimdi ben de şey anlasın. Zaten şurada oturuyor ya. Yakın Acıbadem'de oturuyor.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum onun nerede oturduğunu, gittik ya. Ben 24 yaşındayım. Rizeli gelin diyorlar. Ya, okeysin belli.
Valla düzgün bir şey olsun da ne <laughs> nereli olması önemli değil yani.
Doğru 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 diyorsun. Doğru doğru. Düzgün bir şey derken yani huyu suyu düzgün.
Evet huyu düzgün. Ben güzellikle alakalı bir şey söylemiyorum.
Evet huyu. Niye ya, güzel de olmasın? Bu da benlik, hani huyu suyu okey istiyorsun hani benlik bir şey.
Tamam. Huyu suyu düzgün olsun. Ha, artısı da güzel olsun. O ayrı bir şey.
Baba fizyoterapist lazımsa gelin olmadan da bakarım babacım size. Treni ittirelim teşekkürler demiş negatif neyse. Yani şey diyor. Ben diyor fizyoterapistim, gelin olmasam da ben yardımcı olurum diyen var.
Tamam. İşte seviyorum sizi. Ha, bak. Ha. Muhammed takip ediyor bizi. Bizim nakliyeci.
Abi evet.
Öpüyorum seni.
Muhammed abi hoş geldin. Abi 3000 kişi var. Hani hangi birini göreyim? Sen de görmedim diye kızma bana ne olursun. Avukat gelin var baba. Aga bir şey söyleyeceğim ya, yine talip değerine döndü. Ben istemiyorum ki zaten. Babamı tutmak için söylemiştim. Hani chat
Nasıl? Ulan bizi dalga mı geçiyorsun bizden sen?
yani bir miktar. Makara yapıyorum size baba, yani işim bu, anladım.
Makara yapıyorsun ama olur mu öyle şey ama ya?
Ne var ya, onlar beni tanıyor baba. Sen canını sıkma, sen tanışıyorsun onlarla. Ben 2 senedir beraberim onlarla, makara yapıyorum. Benim yani yayınlarımı şu an ilk defa izleyen bir kişi var mı mesela? Ben sanmıyorum. Bu yayında beni ilk defa izleyen çok kişi yoktur. İlla ki bir kere izlemişler. Bunlar benim dostilerim çünkü.
Evet bak ne yazdılar gördün mü?
Ne?
Ömer amca daha tarz demiş. Biz onu biliyoruz ya. <laughs> Bunu Mustafa bilmiyor, ben biliyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Reis senin tarzın ama bana gidecek bir tarz değil ki ama şu an.
Nasıl? Nasıl gidiyor?
Yani sen kaç yaşında adamsın?
Ya tamam da ben senin yaşındayken böyle bir şey değildim yani.
Sen benim yaşımdayken nasıl bir şeydin?
Yani buradan saçlarım daha yok. 16 yaşındayken daha uzundu.
Benim bak yaşım 24,5.
Ha Zehra doğmuştu.
Ve Zehra doğmuştu. Neredeyse ben doğacaktım.
Ben yok sen 27 yaşındaydım sen doğdun.
Sen ne? Tam Zehra doğmuştu 3 yaşında falandı yani.
Tamam. 2 yaşında.
Tamam. Yani benim yaşımda 2 yaşında çocuğum mu vardı?
Evet. İyi ki de vardı.
Ben şu an düşünüyorum. Ben şu an düşünüyorum gerçekten 2 yaşında şu an çocuğum olsa çok sıkıntıya girerdim.
Giremezdi çünkü ben büyütürdüm onu. Sen o konuda rahat.
Vallahi yani çocuğum olsa da yani kendim bakmayacaksam bilmiyorum, kendimi kötü hissederdim.
Niye?
Wow. Ya baba yani çocuğum ya.
Bu yaştaki çocuklar doğurduğu zaman da kendileri bakmıyor ki, öyle otomatik büyüyor zaten.
Nasıl otomatik büyüyor?
Bayağı ne zannediyorsun?
Evet yani şimdi mesela ben düşünüyorum, ben bakardım baba gibi baba. Ya şimdi şöyle zaten arkadaşlar şu an benim yeğenim ablam falan eniştem de çalıştığı için genelde anneannem bakıyor, babam da o yüzden diyor sen yaparsan yine biz bakacağız diyor da ben ya bakarım baba, niye ya? Çocuk ya ben onu göze almışsam bakarım yani, anladın mı?
Nasıl bak?
Hani öyle bir yola çıktıysam bir şeye güvenip çıkmışımdır baba, ben beni kendini tanıyorum, bir şeye güvenmeden yola çıkar mısın?
Allah Allah. Niye? İkizlerler Derneği var bu arada.
Var evet.
İkizlerler Derneği kurar mıyız dedi de. Var var İkizlerler Derneği.
İkizdereliler Derneği var bizim, Şimşirli Köyü Derneği. Babam orada okey oynamayı çok sever.
Evet.
Kendisinin nadir hobilerinden biridir. Yani iki tane hobisi var.
Evet, en büyük.
Bir ailesi, bir işi. Bir de okey ve dostlarıyla makara.
Okey. <laughs>
Yani aşağı yukarı benim gibi. Bu arada Yusuf geldi.
Ha Yusuf merhaba.
Bepik yazıyor ya bak. Şu. Böyle yanında kılıç var. O da moderatör yani buradan istediğini banlayabilir falan gibi.
Ha. Ha.
Babamın işi... Baba ne iş yaptığını bir böyle kısa bir anlatır mısın? Ben anlatıyorum çok anlamıyorlar.
Mesela ne anlatıyorsun? Bir söyle bakayım ya.
Hayır. İmalatçı diyorum.
Ha evet. Biz yedek parça imalatı yapıyoruz. Ne yedek parçası? İşte fırınlara. Evdeki fırınlarınız var ya onlara. Ondan sonra askeri dürbünle savunma sanayine. Ondan sonra otomotiv yedek parçaları filan. Yok saçlarım lens değil gerçek. Asılıyorum ben. Bak asılıyorum. Bak görüyor musun? Gördünüz mü bilmiyorum. Buraya bir şey çıktı göremedik ama.
Tuba teşekkür ederim. Bir anda yani saçlarım lens değil kısmına tutulup cevap verip anlamak. Sen lens mesela gözlerin lens mi muhabbetini sen biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Mesela saçların lens mi derken sana ne demek istediler? Hiçbir fikrin var mı?
Yok.
Yani şey diyor yani saçların gerçek mi anlamında?
Gerçek mi? Evet onun için anladım bak.
Ha tamam ha, iyi anlam. Helal lan sana.
Ya asıldım ya.
Şş, reisin eskiden internet kafesi vardı, haberiniz var mı bilmiyorum. Baba
Oğlum siz bunları yapmarken ben... Ya kim o ya?
yok el sallamıyorum, bazen odak bozuluyor da.
Hı. Şimdi yok yok değiller bak asılıyorum bak. Ya artık bu kadar asılmıyor. Kopacaklar yani ha.
Harbi iyisin ha.
Ha bak.
<laughs> Baba bak senin saçların şu an bak güzel değil. Einstein'a da düştün. Senin bu saçlara bir bakım yapalım ya.
Ya bırak. Ya bırak Allah'ını seversen.
Bak böyle uzamaz reis, kafana göre uzatmamız.
Ben istemiyorum ya. Ben istemiyorum ya böyle kendiliğinden pandemi döneminde şey yap. Al bağlayayım onları istersen. Bak şeyim de var buraya. Ne bu?
Toka.
Bandana mı diyorlar? Ne diyorlar?
Toka toka.
İşte, al, bağlayacağım onları. Daha rahat ederiz.
Şiveli konuşabilir mi diyorlar.
Konuşuyoruz ya işte ara sıra kaçıyor ağzımızdan.
Yani zaten kendisi 20 sene falan Rize'de yaşadığı için.
Benim öyle bir derdim yok ki arkadaşlar. Bağladım onları. Ha, şimdi rahatladınız.
Bir dakika ne oluyor ya?
Ha. Aha.
SRCMN ikinci ayını arka arkaya Prime ile kutlamış. Fuck my life demiş, hoş geldin.
Evet arkadaşlar.
Baba bize internet kafeli yıllarını anlatmak ister misin?
Anlatayım.
Babamın internet kafesi vardı oğlum. Ben 4 yaşında falandım. Gidiyordum böyle takılıyordum falan, bilgisayar oynuyordum. İnanılmazdı.
Half-Life var mı şimdi?
Half-Life çok yok şu an.
Şu anda oynadığınız oyunlar var ya, o oynadığınız oyunlar savaş oyunu değil mi?
Yani evet.
Onun adı o zaman.
Bak CS hatırlamıyor musun ya?
Yok, CS hatırlıyorum.
Counter Strike.
Counter Strike hatırlıyorum.
E tamam işte CS o.
Tamam. Bizimki tamam, Half-Life şey yapıldı.
Half-Life zaten o işte. Onların ikisi bir gibi.
Geliştirdiler onu o zaman. Bizim o zaman Half-Life'in vardı. Bir de bu böyle görüntülü görüşme çok nadirdi. MSN vardı.
Ne MSN'i ya 2000'de baba?
Da vardı.
Hayır yoktu baba. 2008 falan.
mIRC vardı.
Mırç vardı evet o zaman.
mIRC. Evet, mIRC vardı. Biz oradan muhabbet edelim. 10 parmak daklilom var yani. Çok hızlı yazarım.
Ha? Valla.
Vay.
Yazabilir misin?
Şimdi değil de şimdi bakmam lazım.
Eskiden. Peki mesela Hoş geldin Dali.
10 parmak daklilom var. Evet.
Arkadaşlar babamın kafesinde PlayStation vardı.
Evet, PlayStation.
PlayStation 1 vardı yani, anladım. Ben hatırlıyorum Mortal Kombat oynanıyordu.
Evet.
Ben ne oynuyordum? Ben çok az geliyordum.
Hayır. Rizeliler Trabzonluları sevmiyor mu diye öyle bir şey yok.
Ha benim mesela Efe Oflu mesela.
O bir algı. Evet. O bir algı, öyle bir şey yok yani. Rizeliler Trabzonları, Trabzonlar Rizelileri, tüm Türkiye'nin her ucra köşesindeki insanları herkesi seviyoruz.
Tabii ki. Peki bir şey söyleyeceğim baba. Kaç para kazanıyordun günde o zaman?
O zaman ben fabrikada çalışıyordum.
Evet.
Fabrikada çalıştığım için
Bu arada babam da hayatta gördüğüm en çalışkan insanlardan biridir. Yani ben de oğluyum. En tembel insanlardan biri.
evet, öyle bir durumumuz var zaten.
Ha, öyle bir durumumuz var yani ne yazık ki.
O dönemde işte biz orayı bazen işte böyle mesailer falan az olduğu için olduğu zamanlar kendimizi ne demek o?
Baba bir hashtag başlatmışlar. İyi, Dodo hoş geldin. Hashtag yani etiket var ya böyle.
Evet.
Ömer amca kayınpederim ol diye bir hashtag başlamış şu an.
Hadi ya.
Evet arkadaşlar. Ömer amcanızın kayınpederiniz olmasını isteyenler hashtag Ömer amca kayınpederim ol yazabilirsiniz.
<laughs> Oğlum böyle şey açtığınızda ondan sonra hangisini yapacağız yani?
Tamam işte onu sana söylüyorlar. Bana değil mi? Zaten benim seçim hakkım yok belli ki yani bazı şeylerde. Sana diyorlar yani. Bak Ömer amca görüyor musun?
Madem seçim hakkın yok o zaman niye evlendiremiyoruz seni?
Doğru. Ben kolpadayım ya, ben makara yapıyorum. Bak görüyor musun Ömer amca kayınpederim ol.
He. <laughs>
Şu an hashtag dönüyor. Buyur lütfen bu arada. Anlat, ben senin internet kafe kariyerini dinlemek istiyorum. Kaç para kazanıyordun günde? Hayır. Ben senin fabrikadan aldığın maaş falan merak etmiyorum. İnternet kafeyi o ay mesela o günde mesela ortalama bir günde kaç para kazanıyordun?
Bizim oradaki hedefimiz şeydi. Sadece masraflar çıksın.
Hı hı.
Biz de kendimize bir meşgale olsun gibi gelen insanlar eğlensin yani. O işte çok para kazanmak için açmadık biz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer sen
Evet.
Yani o internet kafe olarak dursaydı şu an muhtemelen 5-6.'yı açmıştık yani.
Açmıştık.
Net açmıştık ben eminim yani bütün şu an hele şu an var ya çok rahat ol.
Ben
İki buluşma ayarlardık baba. İnternet kafede bitirirdik mevzuyu.
şimdi
Ömer amca kayınpederim ol. Et Dodo Pınar. Ya Dodo sen de yazarsan memnun olurum kardeşim.
ondan sonra öyle devam ettik o işe. Hatta kaç tane? 14 tane mi 16 tane mi ne bilgisayar vardı orada.
Ne diyorsun ya sen?
Tabii ya. Sen bir hatırlamıyor musun?
Şu an bir bak mesela şu an bir adam akıllı sağlam bilgisayar ne kadar oldu biliyor musun?
Ama bizimki Celeron 4'tü o zaman. En iyi bilgisayar oydu.
Celeron 4 mü? Ben onu bilmiyorum.
Çok öyle bir şey yok şimdi artık. Ne de o dönemde dediğim dönemde bir tane arabam vardı.
Tabii yoktur.
Onu vermiştim. 9 tane bilgisayar almıştık.
Şu an bir arabaya yani düşünüyorum.
Ama nasıl?
Mesela benim arabayı satsam
Tabii senin araba, evet senin araban gibi bir arabaydı o araba.
ya o zaman için mi?
O zaman için evet. O zaman Doğanlı'ydı ya.
Tamam.
Yani o zamanın Türkiye'nin en iyi arabalarından bir tanesiydi.
İyi bir arabası. Tam kaç tane bilgisayar aldım bir araba satınca?
9 tane.
9 tane. Şu an benim arabayı satsak.
Fazla alırız şimdi.
Aa. Baba bu sence bu kasa ne kadar eder?
Fazla alırız. Hayır o bir dakika, o bilgisayar öyle bir kasaya ihtiyacın yok. Ona ana bir bilgisayar yapıyorsun.
Hayır var var. Ha.
O bilgisayarın içinden girip oynadığın için öteki bilgisayarlar o kadar güçlü olmaz.
Öyle bir şey yok.
Ya.
Şu an baba senin dediğin server kurmak daha pahalı olabilir.
Bizim bir serverımız vardı.
Tamam anladım, şu an öyle değil ama.
Ya şimdi ben o zamanı konuşuyorum.
Bak şu an şunu düşün. Şu bilgisayar
Kaç para kardeş? Bir dakika, oyun oynadığım şöyle internet kafelerde olan bilgisayar kaç para mesela?
yani işte mesela dandik bilgisayar var. Dandik bilgisayar derken hani şey anlamda dandik.
Ya normal internet kafenin herhangi oyun oynayacak bir...
Ne 5'i oğlum, 5 10K yazmışlar. 5K. Minimum 10K'ya. 5-6K'ya başa alırsın.
Hadi tamam kaç para? Onu söyle.
10 falan diyorlar.
10 bin lira mı?
10K falan diyorlar. 10.
Hayır kaç para şu andaki o bilgisayar kaç para yani? Şu andaki o dediğim bilgisayar şöyle rahat internet kafede alıp da işte oyun oynanacak bilgisayar kaç para?
Tamam bir dakika.
Sen söylesin arkadaşlar ya.
Tamam bir dakika. Bir dakika. Yusuf! <laughs> Yusuf!
Yusuf.
Kardeşim bu işle bilgilenmen lazım. Acil. Bilgisayar piyasasını inanılmaz tutan kardeşim benim. Burada mı oğlum? Bu yayını kaçırma ihtimali yok ki Yusuf'un. Senin fan club'ından olduğu için.
Nerede şimdi?
Bilmiyorum bakayım. Burada mı? Burada herhalde. Ha bir dakika. 6-7K'ya sadece kasa yaparsın diyor.
Tamam da kaç para?
Tamam işte 6-7 kasa.
K'sını boş.
Ya şimdi bak düşün. 6000 7000 sadece kasayı veriyorsun.
Ha 6 bin 7 bin liraya kasa yaparsın, bir de monitör alacak.
Yani şu kasa yani. İşte monitörler mesela ya bu monitör 2K falandır.
Tamam. Tamam 10 bin liraya çıkar mı? Oğlum bir dakika ya.
K demek 1000 demek bu arada.
Tamam. Ha 1000 demek.
He, oyuncu dili gibi.
Tamam. Tamam şimdi söylüyorum. O bilgisayarın 10 bin lira mı?
10.000 lira falan işte.
Tamam o zaman 14-15 tane alıyorsun.
10.000 liraya topla.
Daha
Nasıl ya, benim araba o kadar ediyor mu?
şimdi ediyor tabii.
Vay aga. E aga okutalım EX.
Ha iyi eksi evet.
EX abi okutalım olmaz mı?
Yok yok.
Reis.
Kendin aldığın arabayı ye.
Doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Sana bak, merak ettiğim bir sorun var. Gerçekten bunu merak ettiğim için soruyorum.
Söyle.
Bundan 5-6 sene önce. Bak beni biliyorsun, ben çok böyle şımarık falan büyümedim herhalde diye.
Evet. Yok.
Yani hep seninle çalıştım alıştım öyle bir çocuk.
Evet, evet.
Bana üniversitede dedi ki üniversiteye geçersen sana araba alacağım.
Almadın mı?
Hayır dur, bir şey soracağım. Bana dedin.
Evet.
Hiç almadın. Sonra 5 sene sonra niye aldın?
Ha, araba mı?
Evet. Ve bana da söylemedin araba alırken. Ben sana böyle bir iki sene darladım seni. Bana araba al, araba al falan diye.
Evet.
Hiç almadın. Sonra durup dururken hiç beklemeden aldın.
Evet, istemedi. Öyle istediğin için almıyordum sana. İstemeseydin o zaman da alırdım sana.
Nasıl yani?
Daha önce de alırdım ben sana araba.
Ya istemediğim için mi aldım?
Evet, istemediğin için aldım.
İhtiyacım olduğu için istiyordum. En son bir yerden sonra baktım olmuyor. Ben de kendim artık taksiler full.
Şeyden biniyordunuz ya, o ne? Martı var ya, ona binip gidiyordunuz ya.
Martı'ya da bindik evet.
He, ne güzel. Motosiklete biniyorsunuz ya, gidiyorsunuz ya.
Tamam evet, onlarla gittik işte.
Tamam.
Sen ondan sonra mı tutuldun ben çok motora biniyorum diye mi tutuldun? Ben çok motora bindim bu arada.
Yani, evet. Biraz baktım rahatsız ediyor beni olay.
İnanılmaz. Ben şey için olduğunu düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse. Babam bir gün böyle geldi bana. Böyle evi bir tarttı, böyle bir baktı bana ne yapıyorum diye. Ondan sonra aldığını düşünüyorum ben. Böyle hissettim. O an böyle farklı bir iletişim herhalde vardı aramızda. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Böyle bir geldin bana. İlk geldiğin gün böyle bir kestin etrafı. O günden sonra karar verdiğini düşünüyorum ben.
Hayır, şu anda ben sana bazı şeylere böyle müsaade, yani çok seni darlamamamın nedeni bir şey yapmaya uğraşıyorsun. Bir yap bakayım göreyim seni.
Yes. Ya tamam işte yapıyoruz baba. 3200 kişi bizi izliyor şu an.
Onun için şey yaptım.
3235.
Yoksa bizim bunu senin yapmana herhangi bir şeyimiz yok bizim. Öyle bir şeye ihtiyacımız yok yani.
Yani İlahi Sude Prime ile 7. ayını kutlamış. Hoş geldin Ömer amcam demiş bu arada. Evet.
Sadece bir iş yapacağım, bunu ben başaracağım dediğin için sana çok fazla bir şey demiyorum.
Yani bunu yapmasaydım mesela birazcık kötü hissederdim hayata karşı. Çünkü sıfırdan başlayıp bir şeyi bitirip bitiremeyeceğimi öğrenmek gerekiyordu.
Şimdi düşünüyorum, şimdi ben pazartesi günü birisinden görüşeceğim ya, haber verecek ya bana. Sen şimdi oraya gelecek misin gelmeyecek. Adam makine atar mı yapayım yapmayayım mı diye 2 günden beri gece gündüz düşünüyorum.
Yap atar. Ya sen herkes atar yap, ben gelirim. Sen niye bakıyorsun?
Hayır öyle değil. Atar yaparsam ona olmaz. Adama kesip atacağım olayı.
Adamın niye benimle bu konunun ne alakası var?
Eğer sen geleceğini bilsen ona göre biraz alttan alacağım adamı. Onu bilsen mesela oranın başına geçeceğini bilsen yarın adama hemen her şeye onay vereceğim ona.
Ha. Baba ben yine geleyim, sen yine atar yap.
Yok öyle olmaz.
Hayırdır ya? Bir tane babam var benim.
Hayır.
Kim sana ne şekil yapacak?
Hayır, bana kimse şekil falan yapmıyor. Ben atar dedim yani şeyleri, kriterleri yüksek tutacağım. O bir türlü kriterleri normal tutacağım. İş olsun diye.
Baba ben geliyormuşum gibi ayarla kendini.
Bak oğlum. Bak yemin ediyorum sana bak yarın giderim başlarım o işe.
Ha. Hangi iş olduğunu da bilmiyorum ki.
Adam cuma günü geldi.
Ha o iş mi?
Evet.
He.
He. Bir dakika o zaman ben bir düşüneyim.
Atilla abi sana ne dedi? Seni bekliyoruz dedi.
Ne dedi?
Sana hiç farkında bile değil.
Ya baba bir şey söyleyeceğim. Yani bu nedir onun adı? Ailemin üstündeki benden bu beklenti niye bu kadar fazla? Ben merak ediyorum.
Senden fazla bir beklentimiz yok.
Ya
Sadece senin yanımızda.
küçükken de öyleydi.
Hayır, senin yanımızda olmanızı istiyoruz. Biz de kenara çekilmek istiyoruz. Ben de bir arabam olsun. Gideyim saat 10'da 11'de torunlarımla
Aha gol oldu.
beraber nerede gol oldu?
Kim attı lan golü? Kim attı lan golü? Bu arada Ronan Ravenclaw 6. ayını kutlamış arka arkaya. Hoş geldin. Fener mi attı? Pelkas kim kanka? Ben bilmiyorum ki Pelkas kim. Takip etme. Ha, Fener attı, teşekkürler. Kanka bana Fener attı diyeyim. Pelkas attı.